Zaten Word dosyasında yapmak. Hani Word dosyasında virüslü dosyayı yazıyorsun Word dosyasının içine makro gibi. Sonra görünmesin diye rengini beyaz yapıyorsun. Arkası beyaz ya.
Dünyayı tehdit eden koronavirüsü salgını sanal ortama bulaştı. Dünyanın dört bir yanından siber saldırganlar koronavirüsünün adını kullanarak yazılımlar oluşturmaya başladı. İşte bu virüsler kullanıcılara mesajlaşma uygulamaları ve mail yoluyla gönderiliyor.
Koronavirüsün adı kullanılarak hackleme ile alakalı çok fazla faaliyetler yapılabiliyor. Hatta ismi korona olan, şu an çok yaygın olmayan ama önümüzdeki günlerde duyacağımız ciddi virüsler de yazılmaya başlandı. Ve tüm dünya üzerinde onların da etki göstermeleri, tüm planlanan, hedeflenen bu. Tamamen kişisel veriler ve bir panik ortamı yaratılması, tamamen hedeflenen şey bu. Size bir dosya gönderiliyor ve bu dosya bu bir ses dosyası olabilir ki bugünlerde hepimiz mesajlaşma uygulamalarının içerisinde bu ses dosyalarıyla çok sık karşılaşıyoruz. Bu ses dosyalarının içerisinde bir zafiyet var ve bu ses dosyasının adı koronavirüsünün ismini kullanarak paylaşılıyor. Siz bunu dinlediğinizde tabii ki bir panik yaşıyorsunuz. Hemen bu bilgiyi sevdiklerimle paylaşayım diyorsunuz ki kötü niyetli kişiler bunu da biliyorlar. Sizin onu mutlaka paylaşacağınızı biliyorlar ve siz elden ele, elden ele bu zafiyetin tüm telefonlara, tabletlere, bilgisayarlara yayılmasına maalesef sebep oluyorsunuz. Bu da tüm kişisel verileri, kimlik bilgilerini, kredi kartı bilgileri gibi çok önemli şeyleri, onun dışında fotoğraflarımızı, notlarımızı tamamen risk altına alıyor. Mesajlaşma uygulamalarıyla, ağırlıklı olarak mesajlaşma uygulamalarıyla ve mail ortamıyla ulaştırılıyor. Koronavirüsüne karşı alınması gereken önlemler, korona aşısı stok sayısı çok az, tıkla hemen satın al, koronaya karşı ne tür önlemler almalıyız gibi merak uyandırıcı, işte çocuğumu nasıl koruyabilirim, hamile anneler için koronavirüsünden korunma yolları gibi maalesef insanları çok cezbeden, insanların tıklamasını engelleyemeyecekleri linkler gönderiliyor. Onlar tıklandığı zaman da bütün ortam hacklenmiş oluyor. Burada en önemli olan kriter şu: siz hangi ortamdan alıyorsunuz? Genellikle herhangi bir mesajlaşma uygulamasından alıyorsanız bu kötü niyetli kişiler o mesajlaşma uygulamasının bulunduğu ortamı kullanarak, onun zafiyetlerini kullanarak sizin bilgisayar ve kişisel verilerinizi ele geçirmeye çalışıyorlar. Bu anlamda bu konu için alınabilecek en önemli önlem uygulamalarımızın mutlaka güncel olması. Bu çok önemli. Gelen linklerin bir dolandırıcılık mı, gerçek mi link olduğunu anlayabilmemiz için mutlaka bir güvenlik duvarı yazılımının olması gerekiyor. Bu yazılımlar kendilerini sürekli güncelledikleri için sahte oltalama saldırısına maruz kalınabilecek linkler otomatik olarak açılmıyor ve bu da ek bir koruma kalkanı sağlıyor. Onun dışında zaten konuyla alakalı sağlık ocakları, hastaneler, Sağlık Bakanlığı, devlet kurumları yeterli açıklamaları yapıyorlar. Basında bunun haberleri çok fazla Dile getiriliyor. Sadece bu bilgileri insanlar baz almalılar. Bunun dışında ekstra bilgileri kesinlikle baz almamalılar. Çünkü bugün bütün otoritelerin söylediği şey bu hastalığın bir aşısının olmadığı, bir ilacının olmadığı. Bunun olduğunu iddia eden herhangi bir link ya da herhangi bir mesaj, sesli dosya alırlarsa hiçbir şekilde açmadan o dosyayı silmeleri gerekiyor. Silinmediği noktada sanal ortamdaki bu virüs bilgisayar, tablet ve telefonların tamamını tehdit etmeye başlıyor ve sanal ortamda ayrı bir salgına dönüşüyor. Bu da yine kişisel verilerin, kredi kartı bilgilerinin, özel dokümanların tamamının bu hassas konu kullanılarak çalınması anlamına geliyor. Hızla ilerliyor. Çünkü mesela İran'da bununla alakalı bir salgın olduğu duyulduğunda insanlar başlıyorlar araştırmaya, kendimizi nasıl koruyabiliriz, ya biz bunun bir yerlerde ilacı yok mu, alabilir miyiz diye kendilerini korumak için araştırmaya başlıyor. O zaman PDF dosyasıyla o kodu birleştirdiğinizde artık o PDF dosyası çalıştığında o zafiyeti
Dikkat ediyoruz sonuçta, hani bazen telefonlarımıza lüzumsuz mesajlar geliyor ama biz hemen kale almıyoruz, yani açmıyoruz bile. Hemen siliyoruz. Çok öyle geliyor yani bize.
Geldi ama açmıyorum diyorsunuz.
Yok, açmıyorum. Çok mesajlar geliyor. Hiç açmadan hemen hop silip gönderiyoruz.
Tanımadığım bir yerden bir mail ya da bir link aldığım zaman açmıyorum zaten.